Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Max'i kupa kasacağız arkadaşlar. Kasabildiğimiz kadar kasacağız. Savaş topunda oynayacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. <clears throat> Savaş topunda kupa kasacağız. Şuradan gidiyorum bana. Şöyle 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 şöyle. Hoppala. Tam Tara öldürdü onu. Atarsınız siz. Adamsınız. Evet arkadaşlar. Şöyle şunları hepsini hızlandıralım. Evet şunu şöyle şöyle şöyle. Hayır. Allah'ım. Aa, canı 62. Adamsın. Adamsın. Tek vuruşta hepsini alıyorsun. Hadi. Hadi bir tane daha. Bunu gerçekten alamadın mı? Ben de alamadım. Ha, aldım. Şöyle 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 bas bas. Ah, ulti atar diye korktum. Tik ölemem. Hayır Max 1. Max. Tik ölemez. Bak bu ölebilir. Shelly ölebilir. Ama Tik. Max. Tik'e ölemez. Of adamsın. El Primo. Evet 8 kupa kastık. Evet şöyle. Ya enerji varmış. Evet. Neyse oynayalım. <clears throat> Arkadaşlar düşünsenize Brawl Stars'ta 10 seviye, en fazla 10 seviye ya, maksimum seviye 10. Geri gibi bir trick shot gol. Of. Kostüm çok güzel ya şimdi şu kostümü. Bak bak bir tane daha geliyor. Uy!
Telefon mu çaldı?
Nasıl attım o golü? Oha dur bir dakika. Buydu değil mi? Ne olur bu olsun. Aynen buydu. Bakın şimdi arkadaşlar. Ben buradayım. Geç birazcık. Birazcık geç. Geç. Hayır oraya değil. Gel geri ya. Dur bir dakika. Dur ya. Şöyle savaş günlüğü tekrar. Hı.
Evet. Biraz geçelim. Evet bak şurada bir trick shot gol attım arkadaşlar. Tamam mı? Sonra biraz daha ilerleyelim. Bak burada da top adamın içinden geçti. Arkadaşlar. <laughs> Nani tikini atmasaydı ben yani Nani şey olmasaydı belki de atamayabilirdim. Belki de oyunun hala içindeydik. Ama Nani tikini yani Nani ultisini attığı için oldu gol. Elem başım düşerden. Gol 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 gol. Gol geliyor. Gol geliyor mu? Gol geliyor mu? Gol geliyor. Evet be. Evet sağdan. Bakın şimdi benim taktiğim şöyle. Bak bitti. Şöyle. Hoppa. Hayır. Abi kendi kalene gol atma niye çıktı ki? Keşke çıkmasaydı ya. Bak Dynamike güzel bir oyuncu. At o golü. Hadi. Yuh. Geliyoruz ve böyle de golü çakıyoruz. 12 kupa birden. Ve 17 rütbe olduk arkadaşlar. Şu 50'liği Max'e vereceğim. Max'i maxlamak istiyorum. Arkadaşlar bir gün gelecek Max'i de maxlayacağız. Shelly'yi ve Crow'u maxlamıştım. Ama baba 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 bu da aynı hareketi yapıyor ama yani Shelly'e öyle dalınmaz. Doğal olarak. Topu tutacağım, topu tutacağım, topu topu hoppa. Oha. Adama bak be. Adam pro oynuyor. Bak Colt şu anda çok pro oynuyor. Şöyle gel bakayım sen. Öldür onu. Abi sen onu mu öldüremiyorsun? Aha, Colt ultisini çaktı ve öldük. 1-0 yeniliyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Böyle bir hızlandıralım sizi. Adam boşuna ultisini kullandı. Yazık. Hoppala. Bak yine aynı hareketi yapacak ya. Ah! Hayır yapamadım.
Aynen. Bak bunu da pro oynadılar ama iyi. Bunu 17 rütbe yaptık. Evet. Pum, pum. Barley. Barley bir Max ölmez. Doğal olarak ama Edgar'a ölür. Hayır. 164 canım. Şöyle al. Tamam gidiyorum gidiyorum. Gole gidiyorum. Gole gel. Gol geliyor. Atamadım. Son anda o. Atamadım ya. Hadi. Siz onları mı öldüremiyorsunuz? Bak şimdi bak. İyi izle. Geldim geldim geldim. Hoppala hoppala, sen yerinde dur. Hadi hadi normal atayım. <laughs> Trickshot yapamazdım çünkü adamlar kalenin dibinde bekliyordu. Orada ben trickshot yapamazdım. Uf. Hop hop. Hadi ya. O da hadi. Hızlandırdım hepinizi. Hadi. Adamsınız. Hızlandırdım, boşa gelmedi. Şöyle bir fake. Abi ya. Abi ya ne güzel bir fake atmıştım. Sonra bittik. Ama neyse 1-0 yeniyoruz. 1-0 gol attım. Canım 2. Canım 2. 8 kupa aldık. Çok iyi. Oldu bin. 7000 yaparız ben. 7000 yaparız aynen. 7000. 7000 şaka yaptım. 9700 yaparız. Tek bir maç kazansam. Ya bu maçı kazanırsam Allah. 700 oluyoruz. Şöyle bir can dolduralım. Ultim boşa gitti. Oy! Oha! Ay! Adam troll yaptı adam.
Yeneceğiz bu maçı, yeneceğiz bu maçı. Poco var ya, çok trollcü çıktı abi. Bak ya. Aga be. Neyse. Daha süre var. Hoppala. Aa salak. Tın tın. Birinci golümüzü attık arkadaşlar. Atan golü atan kazanıyor. O yüzden güzel oynamam lazım. 4 mermi de doldu. Bittiniz şimdi. Adamsın. Adamsın. Onu da öldür. Abi. At bana El Primo at. Şöyle. Can doldu. Arkadaşlar biraz kupa kaybettik. Biraz kupa kazandık. Siz oyuna bakmayın. Kanala abone olun ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.